Ekrem İmamoğlu'nun gözaltı süreci devam ederken ülkenin birçok şehrinde halk İmamoğlu için destek yürüyüşlerine devam ediyor.
Tek başına.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen yolsuzluk ve terör soruşturmaları kapsamında gözaltında bulunuyor. Gözaltında olduğu süre içinde sosyal medya platformu X'ten açıklama yapan İ B B Başkanı, "Kreş açtığım için hakkımda soruşturma açılmış" diyerek hakkında yeni bir soruşturma açıldığını açıkladı. İmamoğlu paylaşımında şu ifadeleri kullandı. "Kreş açtığım için hakkımda soruşturma açılmış. İfade vermek isterdim ama şu an gözaltındayım. Yoksa seve seve bu şehrin çocukları için yaptığımız kreşleri tüm gücümle savunurdum. Kreş açma suçunu işlemeye devam edeceğiz. Geleceğimiz olan evlatlarımızın kreşlerini de milletimize emanet ediyorum" diyerek sözlerini bitirdi.
Büyük bir zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağımı bilmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben kendimi milletime emanet ediyorum. Dimdik ayakta olacağımı bütün milletim bilsin. O kişiye ve onun bütün bu süreci aparat gibi kullanan aklıyla mücadeleye devam edeceğim.